Kıymetli kitap dostları, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Yine bir kitap tanıtım köşesinde sizinle beraberiz. Bugün Allah nasip ederse kıymetli bir eseri sizlere takdim edeceğim. Eserimiz SÜNNET VE HADİSİN ANLAŞILMASI VE YORUMLANMASINDA METODOLOJİ SORUNU. Bir önceki Diyanet İşleri Başkanımız olan Profesör Doktor Mehmet Görmez hocamızın doktora çalışmasını bugün sizlere tanıtmaya çalışacağız. Öncelikle şu hususun altını çizelim ki sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine iki şeyi emanet bıraktı. Yani Kur'an-ı Kerim'i ve sevgili Peygamber Efendimizin yaşam tarzı olan sünneti. Bizler bu iki emanete hakkıyla sahip çıkabilirsek sırtımız yere gelmez. Bu bağlamda hadislerin doğru anlaşılması önem arz etmektedir. Çağımızın önemli mütefekkirlerinden bir tanesi olan Muhammed Gazali diyor ki, İslam ümmeti hadisleri doğru anlamaktan çektiğini uydurma hadislerden çekmemiştir. Yani burada demek istiyor ki İslam ümmeti sahih hadisleri, sevgili Peygamber Efendimizin sözlerini çoğu zaman yanlış anlamıştır. Bu bağlamda biz bu kitabı sizlere tanıtacağız. Öncelikle bu kitap hadis sahasında yapılan çalışmaları genel anlamda bir gözden geçirmekte ve şu kanaate varmaktadır. Bugüne kadar hadis sahasında daha çok hadislerin sıhhat ve subutiyeti üzerinde çalışma yapılmış, hadislerin metin sahasında ise hadisleri anlama noktasında yeterli sayıda çalışmanın olmadığını müellif öne sürmektedir. Bildiğiniz üzere şunu da açıklayalım. Hadisler senet ve metinden oluşur. Yani senet dediğimiz o hadisi rivayet eden raviler. Metin kısmı ise hadisin ana mesajı. Şimdi kitaba kısaca içeriğine göz atabiliriz. Kitap dört ana kısımdan oluşmakta, bölümden oluşmakta.
Unutmadan kıymetli izleyiciler şunu da ifade edelim içeriğine geçmeden önce. Bu kitap 1997 yılında yayınlanıyor ve 96 yılında İslam Araştırmaları Diyanet Vakfı'nın İslam Araştırmaları Birincilik Ödülünü alıyor. Bunu da ifade ettikten sonra şimdi içeriğine geçebiliriz. Kitap dört ana bölümden oluştuğunu söylemiştik. Birinci bölümde müellif anlama kavramı üzerinde duruyor. Yani İslam tarihinde anlama kavramının geçirmiş olduğu serüveni anlatıyor. Yani bu bağlamda fehim nedir, istinbat nedir, istihraç nedir, beyan nedir, tebyin nedir, tefsir nedir, tevil nedir? Hep bunlar anlam kavramının karşılıkları olmuştur. Bu bağlamda hadisleri anlama noktasında bu kavramların çok önemli bir yerinin olduğunu müellif ifade etmektedir. Birinci bölüm bu şekilde. Yani ana kavram anlama kavramı. İkinci bölümde ise tarih boyunca sünnet ve hadisi anlama çabaları üzerinde duruyor müellif. Sevgili Peygamber Efendimizin sahabelerinden itibaren hadis sahasında çok önemli çalışmalar yapılmıştır. Bu çalışmalar hadisleri anlama noktasında çok önemli bir değer ifade ettiğini, bir müktesebat olduğunu bizlere ifade ediyor. Ardından hadislerin anlaşılması noktasında dirayetül hadis, fıkhul hadis, garibul hadis, muhtelefül hadis kavramlarını açıklamaktadır. Yani ikinci bölüm daha çok hadis tarihine dair. Üçüncü bölümü ise hadisleri anlama noktasında fıkıh usulü anlama metodunu hadislere uygulama yöntemini ele almıştır. Yani fıkıh usulü hadisi anlamada nasıl bir rol almıştır? Yeterli olmuş mudur? Müellif üçüncü bölümde bu hususu ele alıyor. Ve şu ifadeye yer veriyor. Fıkıh usulü hadisi gerçek anlamda anlamlandırma noktasında katkısı olmuştur ama ulaşılacak amaç noktasında, gerçek hedefe ulaşma noktasında o hedefi sağlayamamıştır. Dördüncü bölüm, bu kıymetli eserin dördüncü bölümü anlama faaliyeti, yani sünnet ve hadisi anlama noktasında ana unsurlar neler? Burada müellif beş hususun altını çiziyor. Bir, Anlatanın önemi. Yani sevgili Peygamber Efendimiz nasıl anlattı? Bunun önemine, anlatanın önemi. Anlatılan kavramlar nasıl anlatıldı? İkincisi bu. 3. Anlaşılan ne anlaşıldı? 4. Bağlam hangi ortamda? Sevgili Peygamber Efendimiz birisine bir cevap veriyor. Hangi ortamda anlatıyor bunu? 5. Anlayan. Anlayan ne anladı? Anlayanın konumu. Bu 5 unsuru göz önünde bulundurmadan bir hadisi gerçek anlamda anlayamayacağımızı müellif Mehmet Görmez hocamız ifade etmektedir. Şunu ifade edelim ki bazen öyle hadisler ele alınıyor ki cımbızla çekiliyor, önü arkası bağlamı koparılarak o adeta o hadisi anlamsız hale getiriliyor. Bu bağlamda sevgili Peygamber Efendimizin hadisini anlamak noktasında bağlamın çok önemli olduğunu ifade etmemizde fayda var. Sonuçta bu çalışma hadis ve sünnetin doğru anlaşılması noktasında birçok çalışmaya ihtiyaç duyulduğunu, daha yeni metotların geliştirmesi gerektiğini ifade etmektedir. Zira hadis ve sünnet sevgili Peygamber Efendimizin mesajlarının bugüne yönelik yansımalarıdır. Evet, bu kıymetli eserimizi güzel bir şekilde anlama ve anlaşılması noktasında okumak ve okutmak temennisiyle. Allah'a emanet olun.